Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'un ikinci bölümündeyiz. Çok hızlı giriş yaptım ya. Baştan alıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'un ikinci bölümündeyiz. İki gündür neden video gelmediğini soracaksanız cevap şu. Unuttum. Sebebi unuttum. Video çekmeyi unuttum. Video çekemedim. İçerik bulamadım bütün gün.
Mert Monsieur.
Buna gibi sebeplerden kaynaklanma.
Dur Erdem sen benimle gel.
Sessiz olun ya.
Gel Erdem. Sen bir gideceksin.
Ha isterseniz video ona katılabilirsiniz, onu da söyleyeyim.
Hayır.
Videoda arkadaşımız yok arkadaşlar. Tek arkadaşım sizlersiniz.
Erdem bir şey yap.
Brookhaven'la devam ediyoruz. Bu sefer size
Ne aldı?
çoğu kişinin bilmediği bir hileyi göstereceğim.
Başka?
Roblox'ta almasının sadece tek bir yolu olan bir item var. Onu nasıl alacağınızı size göstereceğim.
Kaşını.
Ha bu arada ileride short videolarım da gelecek, onu da söyleyeyim.
Ben burada kötüyüm bu arada.
Hayır, balkona gir, balkona girmeyeceğim.
<laughs> Sessiz olun.
Arkadaşlar bunun etrafına dolanın, tamam mı?
Arkadaşlar arkada kardeşim, kuzenim ve misafirimizin
Şuraya koy.
Lan Erdem o Erdem.
çocuğu var. Erdem demek istemiyorum, misafir çocuğu demek istiyorum. Sonuçta misafirimizin çocuğu kendisi.
Evet evet sen boyama, boyamadıysa ben
Evet arkadaşlar, bu aşırı havalı, aşırı iyi,
Ben sana ben seni ilk önce bir şunu düzgünce boyar mısın?
Ya bunu alayım.
muhteşem.
Erdem al sen çat.
Sizin kadar iyi değil ama.
Ben boyayayım ya, ben boyayayım. Erdem hiç boyamadı ama Mert. Sen de nasıl boyadıysan yanlarından
Siz bu görüntüden daha büyük hava alırsınız arkadaşlar.
beyin fırçası Mert.
Bunu sakın ha diyeyim unutmayın.
Ne yaptın? Sürmedi. Tamam sürme, elinle yap. Ay, ay, şeyin o, senin.
Nasıl havalı ya.
Adam şimdi kızlar.
Evet, şimdi bir araç bulmadan önce bir ev bulalım.
Ama bu çok tehlikeli elle yapmaya. Öyle şöyle sileceğim. Hemen şunu böyle boyatacağım elimden. Sonra hemen boyamaya süreceğim. Ve hemen elimi yıkamam lazım ve ben kurtulamadım.
Yanı boş olan
Evet yanlış elimi kurtulamadım.
on dokuza gidiyorum arkadaşlar.
Tamam kurtuldum. Elim kurtuldu.
Evet.
iki üç bismillahirrahmanirrahim.
Sonra benim boyalarımdan da kullanabilirsin.
Ee, bakalım arkadaşlar.
Ben, ben beyaz olarak kırmızılar kullanacağım bu arada.
Tamam da benim elim. Buz gibi su Elif su.
Bu arada kastettiğim itemi almak için buradaki evi seçmeniz gerekiyor.
Elimi sokamayız biz buna. Çok zor.
İlk öncelikle tamamen kırmızıyı sarıya boyuyorum.
Aha, ev geldi. Gelmeye başladı.
Açık mavi yapacağım.
Görürler de kızarlar ama yani artık olabilir.
Garajın kapısını kapatmayı unutmayın. Yoksa herkes evinizi istila edebilir.
Yani Bilmiyorum.
Yok
Bilmiyorum.
Benim gibi kahramanın benim gibi kahraman evi olur.
öyle ya oturmuyordu. Onu gördükten sonra saçma şeylerle bulandım.
Ha.
Söyleseydin aldım mısınız?
Kullanmadım. Sen her örtünü örtü ya.
Arkadaşlar o tek bir yolu olan it almasına tek bir yolu olan itemi. Ups.
Kanka ben ne diye gördüm Dün, bugün rüyamda bunu gördüm ha.
Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Bir de kaydı başlatmamışım. Ha, başlamış kayıt.
Ne? Hocada falan da gidiyorduk dün rüyamda. Ay bugün rüyamda.
Ben de ben şu an şu gördüm.
Her şey beyaz.
Nerede? Allah'ım inşallah girmez yani. O dışında her şey gerçekti. Evet. Peki bizim
Kapısını
Ya ben...
biz, siz bizde kalıyorduk harika gece geçiriyorduk. Bir de bizim odaya yatırıyorlardı.
Burada kalacak mısınız Erdem?
Birlikte dedikodu yapıyorduk.
Evet arkadaşlar, buraya yatıyorsunuz.
Kalsınlar bence değil mi Mert?
Evet, inşallah.
Evet, sonra yıkarım merak etme.
Hı hı, Erdem'le biz takım olduk, aynı yerde yatıyoruz.
Ve evi siliyorsunuz. Böyle oluyor.
Ee, Erdem benimkinden ne kullanıyor?
Ama ben şimdi silmeyeceğim.
Ha, benimkinden kullanabiliyor.
Ben.
Mesela benim de
Kanka ben şimdi şu mavi merak ettim.
Çünkü bu evle yapacaklarım var.
Lan mavi.
maviye dönüştüreceğim ben onu. Ama açık mavi.
Arkadaşlar bu ev çok gizemli. Gizemleri falan var evin.
Bak ma açık mavi oldu.
Arkadaşlar
Ne baba? Benim beyazım da yok artık. Benim de beyazım yok. İyi. Kanka beyazımın rengi ne?
ya yönümü ayarlarken ekranım da kayıyor ya.
Mert ya çok koyulaştırıyorsun.
İşte.
Tamam koy. Bana ne?
Evet arkadaşlar, o gizemli yer.
Ya ben seninle renk karıştıracağım artık boyamana başla.
Boyamaya başladım ben bak.
Ben de maviye boyuyorum.
Tamam ya ya. Arkadaşlar bizim ellerimizde mavi var. Ben fırçası.
Arkadaşlar buradan bütün şehri dolaşabilirsiniz.
Zaten sonra yıkayacağız ya Mert.
O evet.
Niye fırçalıyor?
Ve bu sayede acil durumlarda
Ne gerek var? Siliyor. Yıkayacağız zaten sonra.
Yalnız bizim fırçalarımız gitmemiş.
bütün şehri gidebilirsiniz.
Ben başka fırçalar bekleyeceğim.
Oyunumda sorunlar oluşuyor arkadaşlar.
Kanka.
Evet. Dünya tabii ben
O içini boyamadık.
İçini boyamayacağız zaten. İçi şeffaf kalacak.
Ben boyadım. Boyasın Erdem. Oo, bu çok güzel bir renk. İçini ben kırmızı yapacağım.
Yalan iyice böyle oluyor.
Aynen.
Bakın açılıyor bilgisayar. Bilgisayarım bile var.
Erdem cam kısmına benziyor.
Çok zenginim. Bakalım. Kod yazıyorum. Şifre kırıyorum. Roblox'a giriyorum.
Hayır kalmış.
Evet.
Mesaj atıyorum.
Hiç kimseye sahip kalmadı.
Her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar.
Kanka bütün elini niye suya gömüyor? <laughs> Ayıp ama.
Ben her yerini boyadım.
Bir de kalkıyorum.
Erdoğan.
Ya lazım bana.
Ya arkadaşlar benden kaynaklı değil olay ya.
Oo, da oldu.
Erdem.
Oyuna bir sorun çıktı ya.
Abi üstünde yıkayacağız yani.
Ya.
Ama
Ama elinizi fazla bulamayın ya güzel.
En üst katı çıkıyorum arkadaşlar.
ne var? Benim konuşmam.
Zaten benimkiler güzel. Kanka ben buraya resim çizeceğim. Ya kanka bozma. Salak çizdik.
Helikopter için buraya basıyorsunuz.
Bu da benim salak. Sonra Elif'e kanka biraz
Ne? Sadece premium üyeler için
Bir
bak böyle
mi? Öf ya.
dakika.
Olmaz. Eee. Aa abi bir şey söylüyorum.
Arkadaşlar buraya gelin.
Nasıl benim ben?
Araçlar menüsüne de girin.
Babam görürse ne yapacak?
Burada herhangi bir uçan araç vardır değil mi?
Evet, şunu silelim şöyle.
Daha önceden dikkatli bakmamıştım.
Erdem sen bari kardeşini yapmadan da acil izin fırçalarız da.
İnşallah uçan bir araç vardır.
Hmm,
Varsa da kilitliymiş arkadaşlar. Yokmuş da zaten.
İnşallah Erdemler kalırlar ya.
Buradan havalı bir motor alalım, kaçalım.
Ama arkadaşlar Erdem kalsın. Ben ona eskilerden şey veririm.
Ne?
Kıyafet. Pijama. Erdem burada pijama
Evet.
Ah bu yerde
var.
Ben sana gönderecektim he.
motosiklet de mi olmuyor?
Bizde var, bizde var. Ben annem.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten İlker abim yarın maça falan götürecek. Demek ki burada kalıyorlar.
Ne?
Silahlarımız var.
Kim o zaman bu?
Çok korunaklı bir ev.
Abi ya.
Benim annem. İlker abim yarın maça götürecek.
Efsane o zaman.
Saat on ikide eğer bize kalkabilirsek biz de gideriz.
Gidemeyiz.
Çok sık değil mi? Çok sık ama.
Soğuk.
Evet çok. Sık. Çocuğum sık demez. Bir tek beyazım vardı. Benim de beyaz oldu. Böyle beyaz ihtiyacım var. Şimdi ne yapacağım?
Beyazla boyama.
Beyaz lazım bana.
Çok zor.
İnşallah. Parayı namaz kılacağım.
Ben bunu
Arkadaşlar hareket ederken ekranı kaydıramıyorum ki. Ya hareket ettirince de ekran kayıyor. <coughs>
Abi reset çek reset.
Geliyorum hocam. Resetten olmuyor işte, oyundan çıkacak.
E çıksın ayıp mı? Oha! Oha!
Lan öldüm. O ne?
<laughs> Çocuğum bunu sen ne yap? Haşattan mı çıktı lan bu?
Ya.
Ne, ne yaptın? Çocuğum bak bunun her yerini ilk önce siyah beyaz sonrasını artık şey.
Aa, tuvalet varmış hem de açıkta.
Böyle gitmez bu.
Tuvalete giden herkes görünür ya.
Aa gitmiyor. Ay sonra gitmiyor. Sen de böyle böyle saçma saçma şeyleri bulama çocuğum.
Arkadaşlar.
Bu ne yani?
Elde etmesinin sadece tek bir yolu olan o itemi alıyorum. Hazır mısınız? Öncelikle buraya giriyorum. Bakın. Ben çok güçlüyüm arkadaşlar. Ama bana abone olup like atanlar benden beş kat güçlü.
Abi saçmalama ya.
Evet.
Beşinci sınıfa gidiyorum. YouTube
Yani iki bin beş yüz kilo kaldırabiliyorlar.
YouTube'u ikinci, izliyor lan.
Şimdi evi siliyorum arkadaşlar. Siliyorum.
Sen onların üç katısı.
Aha. Olmaz. Arkadaşlar işte elde etmesi en zor item.
Ben abi canım kaçırır mı? Ne?
Şu an elimde. Rahatlıkla beş yüz kilo taşıyorum, baksanıza ya. Uhu.
Tamam gördüm ben.
Girdi.
Örtü aldım ne var?
Üstünüz başınız donuyormuş. Mert tişörtünden gitmemiş.
Şimdi bir motor getirelim arkadaşlar
Senin de gitmemiş hele.
Nerede?
şuraya.
Cebinde orada orada ha.
Şilet gibi.
Neyi?
Kamyonetinden döktü anam razı olsun.
Nereye mi koyayım?
Her, her şeyi bir koltuğunu kalkıyorum koyuyor.
O çocuğa da mı örtü aldık?
Evet ya.
Ben yemekten akıyor musun?
Utansınız diye örtü aldık zaten.
Arkadaşlar bir yakın çekimi alalım. İşte bu.
Ömer bir şey olmaz ya, Allah Allah.
Birazcık dolaşalım arkadaşlar. Ben ve benim gibi süper kahramanlar şehirlere binde bir gelirler.
Herkese resim yapabilirler Allah aşkına. Her senin gibi bir tane var.
Tam yukarıya mı çıkıyoruz? Şöyle. Arkadaşlar bu videoda dedim mi? Aklıma gelmedi şimdi. Ben internetten Emo bakıyorum. Eğer nasip olursa bir tane Emo alacağım. bir milyon abone olunca kamerayı kullanacağım. Ve de o kamera çalışıyorken yanımda Emo olacak. Yani Emo ile beraber göreceksiniz beni.
Evet arkadaşlar, geldi zurnanın dıt dediği yere.
Galiba alakacı.
Reset.
Evet, elimi yıkadım.
Elimdeki malzemeyi kaybedebileceğim mi? Az sonra. Elimdeki o garip ağırlık silindi mi? Silindi, silindi.
Burasının hali ne Mert?
Oh be, silinmiş.
Şunları hemen topluyorsunuz, yukarı getiriyorum. Kalk.
Ev kısmına
Vallahi
Çıkın oradan.
giriyorum.
yemin billah boyayalım diyen vurdu.
O, e, boyalı ellerinizi koltuğa sürmeyin. Çabuk çıkın oradan.
Ya vallahi yemin ederim.
Çık.
Ben tablet telefonu bırakalım dedim, Mert'le boyama yapalım dedi.
Çık.
Hayır.
Yemin ederim sen, yemin ederim sen dedin
Yalan söyleme.
Kes sesini.
Mert. Yalan söyleme. Aslan yalan söyleme.
Sen yalan söyle.
Arkada kavga çıktı arkadaşlar.
Ulan ben elimi yıkadım.
Sen yalan söyleme ya.
Çık şuradan.
Yalan söyleme. Boyama yapalım diyen sen de.
Yalan söylüyorum diye.
Kapımızı boyayalım diyen sen de.
Hayır ben de, ben de, ben.
Vurup durma çocuğum.
Artık hiçbir şey olmayan bir adam gibi.
Kalk. Toplayın çabuk orayı.
Değişik bir şey, değişik bir de olmayan bir adam gibi bir ev alacağım.
Topla şurayı. Ben biliyorum kimin dediğini. İkiniz de birbirinizi fişekleyip duruyorsunuz.
Diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Roket ev alıyorum.
Sen de kalk topluyorsun şurayı.
<laughs> Bir YouTube videosu çekerken de rahatsızlık vermeyin.
Onu lavaboya da oraya götürme.
Bütün kavga YouTube videoma çıkmıştır şimdi.
Kalk çık oradan. Sen de topla şurayı çabuk yardım et.
Süre doldu sayılır ya. Bakalım. Eh, beklerken de birazcık
Adam kim boyayalım dedi.
Şuraya koy. Bay, balkona koy, onu tek tek götürdü.
İyi. Bana dedi. Bak.
araba süreyim.
Kimin dediği önemli değil. Şu an orada boyayı yapıyor olmanız önemli. Çabuk kaldırın orayı. Bu fırçayı niye boyaya sürdünüz?
Sürmedik.
Bu fırçayı boyaya niye sürdünüz?
Aynı renk. Aynı, aynı renk.
Ellerini yıka. Elif'ten de özür dile çabuk. Çabuk Elif'ten özür dile.
Bilemiyorum.
Elif'ten özür dile. Mert bak döverim seni.
Koşmuş.
İlerliyorum, ilerliyorum. Lan ben evi seçmedim ki.
Yeter.
Evet. Arkadaşlar, aşırı garip evimiz. Bir önceki bölümde mi ne? Bu evdeydik. Prolar hatırladı. Salaklar hatırlayamadı. Eğer o bölümü görmediyseniz, ha bu arada söylemeyi unuttum galiba. Roblox'un ikinci bölümündeyiz. Bir dakika, bir de kayıt başlamamıştır.
Evet arkadaşlar, en tepe kattayız. En tepe katın en tepesi de var. En üst kata.
Buraya gel kızım.
Uhu. Püh.
Gel.
Ya o kadar yükseğe çıktık, boşuna mıydı ya?
Ne oldu, ne oldu? Niye kaçıyorsun teyzeden?
Ya ses yapmayın, YouTube çekiyorum.
Niye? Anneannen onu dövsün mü? Teyzeyi dövsün mü anneanne? Teyzeyi dövsün mü anneanne? Dövmesin değil mi? Git hadi sarılalım gel. Gel koş.
Arkadaşlar bütün dünya bana gıcık kapmış.
Koş, anneannen teyzeyi dövecekmiş. Hayır de. Hayır de sarılalım.
Ya ben ne zaman ne yaptım ki? Hadi bir dakika, hatırladım şimdi ya. Birinci sınıftayken sınıfın birincisiydim. Sınıfta en başarılı öğrenci ben olduğum için herkes beni kıskanıyordu. O yüzden bir yandan bana gıcık kaptılar. Lan biz burada ne yapacağız? Yani burayı yapmasalarmış daha iyiymiş yani. Bakın arkadaşlar, ben roketin ucundayım. Ve şimdi hepinizin karşısında intihar edeceğim. Wish. Woohoo! Woohoo! Atlıyorum arkadaşlar. Böyle karanlık bir yer. Burası hiçbir işe yaramaz. Evet arkadaşlar, düşmeyelim. Roblox'ta birazcık yeniyim arkadaşlar.
Hadi git oynayabilirsin kızlarla.
Roblox'ta pek ilgilenmediğim için pek iyi değilim.
Biliyordu ondan. Hadi ondan anneciğim. Bebeğin nerede? Bebek arabası nerede?
Hadi bakalım ilerleyelim. Hadi hadi hadi. Çok sıkıcı ya.
Beş gün Sonra bir yere. Sonra ellerimizi tamamen tamamen çözüyoruz. Çok sağlam olduğunu anlıyoruz.
Ne güzel pelerin ya. Buraya böyle giremiyorsunuz. Buradaki beyaz düğmeye basmanız lazım. En tepe kat burası arkadaşlar. Acaba şu koltuklara oturuluyor mu?
Kendin adamsın ama adam olmayla ayaklamamışsın lan.
Komutanım.
İstanbul'a döndür.
Hadi.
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 Hadi. Nerede? Vay. İyi refleks. Tam nereden bekle. Sen de niye dövüşüyordun lan? Sen niye dövüşüyorsun?
Komutanım, yörüngeye bir uydu geldi.
Helal. Lan ben anladım seni.
Oyun oynarım burada ya.
Hı, bitirdim. Peki kimse dokunamaz. Lan bunu kim öldürdü ki?
Kaptan, yörüngeye gezegen girdi.
Evet. Öyleymiş zaten. Kafamı. Bir dakika, bu gerçekten çok güzel. Ama
Bir şey olmaz.
ben kes. Oo, bir de bana tam kesmişler.
Sadece parti yapın. <laughs>
Ama bittim lan bari. Ben bu işten gelemedim.
Nasıl ama? Burada çok iyi oyun oynanır.
Ben mesai yaptım.
Hayatta kalma videosu falan çekerim. Bir hayat videosu. Ha. Evet arkadaşlar. Bunlara girebiliyor muyuz? Bakalım. Uğraş. Arkadaşlar sonsuza kadar yaşamak için bu projeye katıldım. Sonsuza kadar yaşam.
Bak Muhammed. Muhammed. Bak Beşiktaş nedir bak.
Burada çok iyi video çekilir ya.
Bak en iyisi Beşiktaş, Trabzonspor çak çak.
Çok iyi. Bu arada o katın başka bir olayı yoktu.
Kanka keşke T S ile Beşiktaş kardeş olsalardı.
Burası sadece mutfak arkadaşlar.
Evet. Evet, Trabzon.
Kardeşler zaten birazcık beyninizi kullansanız bilirsiniz.
Ama şey Ya Trabzonspor ve Beşiktaş ve Fener harika kardeş olur ya.
Arkadaşlar size de söyleyeyim.
Evet.
Güzel.
Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe kardeştir.
Çok güzel. Fenerbahçe'deki
Erdem katil.
Evet arkadaşlar, bu en tepe kat mı?
bir şey diyeceğim.
Bu arada şu en tepe katın alt katı.
Bir şey diyeceğim. Fenerbahçe harika, Beşiktaş harika, Trabzon harika.
Among Us oynayalım mı?
Ama G S biraz harika.
Hadi şimdi.
Laflama G S'yi. O kadar havaları var.
Kesemedim. Bir şey diyeceğim.
Adamlar şimdi bizi söver söver.
Hadi şimdi katil Erdem oldu.
Evet arkadaşlar, burası böyle. Bir dakika. Bir tahmin yürüteceğim. Şimdi astronotlar yatakta uyumuyor değil mi? Böyle kapsüller var, kapsüllerde uyuyorlar. Yatakları bunlar. Bildim değil mi? Nasıl tespit ama?
Arkadaşlar, burada bir video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Aa! Burada bu var. Lan ben bu katı görmedim. Katı nasıl görmemişim ya? Arkadaşlar burada giremediğimiz tek şey.
Abi orada eli gözüktü.
Arkadaşlar burada duşa giriyorsunuz.
İlk nerede? Allah! Senin gitmesine dayanamadım yemin. Ay bir de gülermiş bana. Acı.
Burada da arkadaşlar tuvaletinizi yapıyorsunuz. Evet, böyle düşünülerek tasarlanmış. Brookhaven'ı yapan kişiye helal olsun yani. Çok kral adammış. Hadi bir dakika, buna tıklayınca ne oldu? Kimya sistemi. Oo. Renkler değişti ya. Ben sonsuza kadar uyuma projesine üye oldum. Vay vay. Merak etmeyin arkadaşlar, şakaydı. Bu arada, bu arada arkadaşlar buralar açılıyor. Altı açılmıyor galiba. Yani yapana helal olsun. Hani her evde olur. Anne anne bana yemek yap falan derler. Açım açım falan derler. Evet arkadaşlar, burası motor odası. Bura aracılığıyla insanlara deneyler yapıyor. Kimya üzeri, üzerlerindeki genleri alarak
Havalandırma parçacığı.
sömürülüyorlar falan diyeceğimi zannediyorsanız salaksınız. Şimdi düşündüm de ben oraya nasıl çıkacağım ha? Çıkacağım, çıktım. Oh be. Ev yanıcıdır gibi bir şey mi gösteriyor? Bunu koyamazsınız, bebek getirilir mi diyor. Anlayamadım, şu bebeklerden alalım be.
Bebek giremez falan mı diyorlar, yoksa bebekler katledilir falan mı? Anlayamadım arkadaşlar. Bu ekranda ne için anlayamadım. Bir dakika, şu ifade demek ki.
Senin burada böyle birisi.
Aa, bunu çeşitli çeşitli tutabiliyor musunuz? Arkadaşlar bunu ben yeni fark ettim. Arkadaşlar yüz bin yıl sonra görüşmek üzere. Bu arada video hoşunuza gittiyse abone olup like atabilirsiniz. Ama sadece like atabilirsiniz. Kanalın büyümesini istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Daha çok küçük bir kanal olduğumuz için videolarımız ana ekranda çıkmayacaktır. Bu nedenle bildirimleri açmanız gerekmektedir. Sıradaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.